Ah yetti be! Fazla oldun ama!
Kızım delirdin mi sen?
İşinize gelirse.
Rezalet bu nasıl olur?
Bal gibi olur. Oya nerede diye sorarlarsa bir yalan uydurursunuz. Birkaç güne kadar geliyor dersiniz.
Ben de o sırada evin hizmetçisi olur, o iti yakından tanırım. Beğenirsem evlenirim. Kabul mü?
Sen çıldırmışsın kızım.
Ah, kabul mü yoksa başımı alır giderim ha!
Yavrum ne olur yapma.
Son defa soruyorum, kabul mü?
Kabul.
Sen iyice fırtırdın ha! Olacak şey mi bu be?
Niçin olmasın? Verdin mi yirmi bini eline hemen kabul eder. Ben de özel şoförünüz olurum. Baktım kız ötekiler gibi bana eyvallah. Yo, kız kafa dengiyse o zaman şaka yaptık derim. Peder gelir ve de nikah olur.
Ya bu beceremez, çok salak be!
Aa, bakma garibanlığına, kıyak delikanlıdır.
Peki, sen bilirsin. Şşt, şşt hop! Hadi kalk kalk, kalk kalk uyan kalk! Yirmi bin kağıt veriyorum sana ben, yirmi bin kağıt!
İyi dans bilirim, kibar fakat çok sertim. O biçim ısrar ederim.
Hadi lan!
Ah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun lan? Bırakın beni, ne yaparsın ya? Ne olacak? Bırak!
Artist gibi oldum be!
Maşallah de gözün kalacak.
Maşallah! Paran zarfın içinde. E, sen de köşeyi döndün artık.
Buyursunlar beyefendi. Uzatma, gir içeri lan.
Ay kızım yüreğime inecek, ölümüme sebep olacaksın.
İstersen anlaşmayı bozalım anne.
Allah'ım sen bilirsin.
Bak, Oya denen kıza yan gözle bakarsan, arkadaş demem, kardeş demem vururum ha!
Evin öbür kızına da asılmak yok ha!
Biz ne bok yiyeceğiz?
Evin hizmetçisiyle geçinir gidersin. <laughs>
Olmaz be! Ya hizmetçi altmış yaşındaysa? Bulamadın mı kazıklayacak adam? Hıyar!
Geldiler!
Öp öp!
Hay Allah'ım ya Rabbim, şimdiden manyaklaştı.
Öp lan!
Canım sen istedin, öp bakalım. Ha.
Ne olacak, görgüsüz köpek!
Bayağı yakışıklı bir abla.
Kim, bu mu? Hıh, İğrenç herif! Zavallı şoföre nasıl yükleniyor? Ne?
Belim kırılacak ya, bittim. Of.
Daha iki bavulu taşıyamıyor. Kovacağım iti, vallahi kovacağım.
Benim ödüm patlıyor, sen işin gırgırındasın ya.
Bırakın da şu zenginliğin oyununu olsun oynayalım bari.
Ha.
Bak hala sallanıyor. Yürü lan!
Anladık.
Sen de sallanma!
Yürü!
Vurma, anladık.
Sallanma!
Şu öndeki olmalı besbelli.
Havu salak mı titretiyormuş Adana'yı?
Orasını bilmiyorum ama feci zamparaymış. Elini çabuk tutmazsan kızı kapacağa benziyor. Aa, ama dümen sendedir.
Vay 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 vay.
Ecozunu sevdiğim saat gibi çalışıyor. Kızı kaçıracaksın ve de namusumuzu temizleyeceksin.
Bakayım. Alavını.
İşte o kadar, anladın mı?
He.
Evladım, oğlum, aslanım benim.
Hoş geldin yavrum.
Hoş bulduk. Öpeyim amca.
Öp yavrum, öp. Hoş geldin yavrum.
Öf be!
Dur bakayım sana şöyle.
Aa,
Aman yanlışlık oldu oğlum, o bizim hizmetçimiz.
Olsun.
Gel bakayım sen şöyle gel.
Bavulları nereye koyayım?
Gelin göstereyim.
Ha.
Hizmetçi kız benim, ona göre.
Kalleşe bak be, altmış yaşındadır diye istemedin ya.
Öyle bir şey hatırlamıyorum. Kıza sulanırsan hırs çıkar.
Yavrum,
Dur, dur bakayım şöyle dur, bir şey mi oldu evladım?
Bir karı meselesi var da.
Ne? Anlamadım. Şey, gel bakayım sen bana, gel, gel.
Bir dakika.
Ha?
Ne var be?
Hani hizmetçi kız benimdi? Ne?
Anlamadım, ne diyor?
Şey diyor amcacığım, çok titizdir de benim hizmetime kim bakacak diyor. <laughs>
Aa, kendi ellerimle ben bakacağım sana.
Zahmet olmasın, ben hizmetçiyle idare ederim.
Aa, olur mu? Hem yakında annen olacağım senin.
Ya.
E şimdi hem anneyi hem hizmetçiyi idare edemem ki, bir hizmetçi yeter. Ne şarkı söylüyorsun lan?
Ha?
Burası senin odan.
Ha.
Ee, bu da yatağın.
Burası çamaşırhane be.
Beğenemedin mi?
Senin odana yakın mı? Ha? Vay anam! Ellerin dert görmesin, helal olsun!
<clears throat> e, Oya ablamız yok mu?
Ah evladım!
Hiç sormayın.
Bir kaza mı geçirdi?
Öldüyse parayı iade etmem ha!
Anlamadım, ne parası?
Şey amcacığım, <laughs> aramızda bir şakadır bu laf. <laughs> Öyle değil mi kardeşim? <laughs>
Öyle kardeşim. Nerede kız?
Aniden gitti.
Kalpten mi?
Efendi oğlum çok şakacı maşallah. Oya Almanya'ya gitti. Halası mirasını ona bırakıyor. Hemen gel, kendimi iyi hissetmiyorum diye telefon edince bu sabah gitti. İki üç güne kalmaz gelir. Ha, kahvelerimiz de geldi.
Şey, fıstık. Ayıp olur.
Hı.
Teşekkür ederim.
Mısınız?
Neyi?
Kahve, kahveniz.
Ne kahvesi?
Kahve!
Ne bağırıyorsun, ayıp ya?
<laughs> Yeni geldi efendim, yoksa iyi kızdır.
İyiliğini bilmem ama çok fıstık.
Hmm. Ne salak şey!
<laughs> Ah siz... Ona aşk şarkılarının en derin musikisini mırıldayın. Göreceksiniz bakışları değişecek, kendini size teslim edecek. Ayrıca sert ve kibar olacaksınız. Hadi taarruza geçin bakalım. Sert taşın gaddar, fakat bilakis çok kibarım. İyi dans ederim, ısrar ederim. O kadar.
Beni hiç ilgilendirmez, havlunuz.
Dokunmayın Şabanıma gariptir. Dokunmayın Şabanıma öksüzdür. Dıgı dıgı dık. Ah! Ne gülüyorsun lan eşşoğlu eşek?
Ökkeş Bey, sizi telefondan istiyorlar.
Duymuyor musun, seni çağırıyorlar.
E, aman efendim, Ökkeş Bey.
Ha, <laughs> ben de olabilirim icabında.
Sizi telefondan istiyorlar.
Telefonmuş. Ah, ne oluyor ya?
Şimdi Adana, Adana al elini, al, al, anne.
Alo?
Bana bak kıl kuyruk, beni iyi dinle. Ben Fatsalı Osman.
Pastacı Osman'mış. Kim bu herif ya?
Sakın Fatsalı Osman olmasın.
Pastacı mısın sen? He?
Fatsalıyım ya, nasıl da bildin?
Bilir tabii.
Pastacıymış. <laughs> Ee, ne istiyorsun?
Ha, iki saat müsaade, defol git buradan. Ben rekabete gelemem ula.
Ne rekabet ulan? Ben burada pastacı dükkanı filan açacak değilim. Kalbini ferah tut. İşletmişler seni. Hadi eyvallah, hıyar.
Ne oldu?
Ödü bokuna karıştı. Sen kalbini ferah tut dedi. İki saate kadar kaçacak.
Uy, adam edemedim seni.
Ne hata ettim ki?
Benim aptal oğlum, Karadenizli dedim mi işini sağlam tutmalı. Bakarsın gitmez. Bu gece kızı kaçıracaksın.
Uy, bu benim got kafamdan hiç geçmemiş idi he.